Onları da çekeceğim değil mi hocam?
Engizek Dağı'na yaylaya gitmekteyiz. Artık işte yayla sezonu, yayla zamanı başladı. Hayvanlarımızla yaylaya gitmek zorundayız. Aynı zamanda eski zaman usulü, ata dede usulü atla, katırla gitmeyi tercih ediyoruz. Daha doğal olsun, daha etimiz, sütümüz daha iyi olsun, daha verimli olsun diye. İşte üç gün, dört gün, beş gün yollarda gideceğiz. Devletimizden teşvikler, destekler bekliyoruz. Çünkü biz de modernleşmek, traktörlerle, kamyonetlerle gitmek istiyoruz. Çağ atlamak istiyoruz. Evet, yaylada koyunlarımızı otlatacağız. üç beş ay orada kalacağız. Hem imaret hem ticaret hem sağlığımız açısından hem hayvanlarımızın verimini yükselterekten verimli peynir yapacağız. Süt, yoğurt yapacağız. Et üretimi yapacağız. Kurbanlık hazırlayacağız. İşte hayvansal ürünlerin hepsini kendi imkanlarımızla yetiştirmeye bakacağız.
Abisi versin.
Öyle mi? Bastırık nerede?
İleride.
Tamam. Katır var değil mi?
Katır da var.
Tamam.
Bunun babasının şeyi karı baba.
Şimdi şeyde biz Ankara'da Maraş günlerine gittik. Alo. Alo.
Göçebeler olarak e, konaklıya konaklıya biz yaylaya çıkıyoruz. Peynir, yoğurt e, mevsimine başladık. Güzel bir duygu. Mallarımız otlanıyor. E, biz zaman zaman yani üç beş ay burada kalıyoruz, rahat ediyoruz. Mallarımız yayılıyor.
Karacaoğlan'da derde yanıp yandırma. Şu gönlümden engin yere kondurma. Ezrail gönderip de canım aldırma.
Arif davarı getir Arif.